Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Twitter hesabımı açıklama kısmına bıraktım. İleri seviyede meteoroloji meraklısıysanız Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bu videoyu çektiğim andan itibaren takvimlere göre ilkbahar ayına girmiş bulunmaktayız. Takvimlere göre dedim çünkü dışarıda kesinlikle bir bahar havası yok. Sıcaklıklar mevsim normallerinin altında seyrediyor. Yağışlar ise üstünde seyretmekte. Bu duruma yol açan etken ise kış mevsiminin çok geç başlaması. Biliyorsunuz Aralık ve Ocak ayının ilk yarısında ülkemiz kuraklıkla mücadele ediyordu. O nedenle kış mevsimi epey geç başladı. Bu anlamda kış mevsimi ne kadar geç başlarsa o kadar geç biter söylemi genellikle doğrudur. Çünkü üst atmosferdeki kararlı yapı iki çizgi halinde ilerler. Ocak ve Şubat ayında kutup bölgesinde meydana gelen ısınma olayları üst enlemlerdeki havayı ısıtır ve kutup sirkülasyonunu zayıflatır. Ardından tekrar güçlenen ve normale dönmeye çalışan sirkülasyon ile kış mevsimi geç biter. Yani basitçe söylemek gerekirse kutup girdabının geç toparlanması son ısınma tarihinde daha ileriki bir aya atıyor. Böylelikle kış mevsimi biraz daha geç bitiyor. Şu an aynen bu durum yaşanıyor. yirmi bir Mart tarihine gelmemize rağmen sıcaklıklar epey düşük seyrediyor. Peki bu durum böyle devam edecek mi? yirmi üç Mart tarihinde ülkemizi ziyaret etmesi beklenen soğuk hava dalgası ile İstanbul gibi birçok kıyı ilimize kar yağışı gelme ihtimalinin epey yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu soğuk hava dalgası başta Marmara ve Batı Karadeniz olmak üzere ülkemizin genel batı kesimini etkileyerek şiddetli soğuma ile yoğun kar yağışı gerçekleşmesine neden olabilir. Şu an sayısal hava tahmin modellerinin mutabık olduğu bölge Marmara ve Batı Karadeniz. Tabi bu ileride değişime açıktır ama değişme olasılığı epey düşük. Yani çok yüksek olasılık bu soğuma batı bölgeleri etkileyecekmiş gibi duruyor. Tahmini bir miktar söylersem İstanbul'dan Sinop kıyısına kadar ortalama beş santim kar kalınlığı ölçülebilir. Kıyı kesimi için söylüyorum. İç kesimlerde daha da yüksek olabilir bu değer. Yahu Nisan'a on gün kalmış. Bu zamanda kar yağışı mı olur? Demeyin. Çünkü iki bin on dört otuz Mart tarihinde Rize kıyı kesiminde on beş santim kar kalınlığı ölçülmüştü. İç kesimlerde bu değer yarım metreye geçmişti. Yani kış bitmedi. Şahsi olarak tahminimi söylersem ilkbaharı yaşamadan yaz mevsimine direkt adım atacakmışız gibi görünüyor. Bu anlamda Nisan ayında iç bölgelerimize soğuk hava dalgası gelmeye devam edebilir. O nedenle tarımla uğraşan vatandaşlarımızı hava durumunu takip etme konularında daha hassas olmalarını rica ediyorum. İklim tahmin sisteminin Nisan ayı tahminine baktığımızda iç bölgelerimizin mevsim normallerinin altında, ülkemizin diğer bölgeleri ise mevsim normalleri civarında olacağı tahmin ediliyor. Küresel ısınma ile iklimlerimiz değişmeye başladı. Artık bu gerçeği kabul etmemiz gerek. Özellikle son beş yılda mevsimlerin gerektirdiği sıcaklıklar yaşanmıyor arkadaşlar. Bu kadar kısa sürede böyle bir çıkarım klimatolojik olarak doğru olmasa da ilerleyen yıllarda bu küresel iklim değişikliğinin etkisini daha keskin bir şekilde hissedebiliriz. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.